Gecikmeden dolayı Findeks puanınız düştü ve yükselmiyor mu? Bu sorunun sebebi bankaların yaptığınız gecikmeleri anında bildirmesi ödeme yapmanıza rağmen gecikme bildirimini kaldırmamasından kaynaklanıyor. Peki bunun için ne yapmanız gerekiyor? Çözüm oldukça basit. Öncelikle son almış olduğunuz risk raporunu açıyorsunuz. Kredi Kayıt Bürosu'nun açıklamada bıraktığım linkine giderek risk rapor itiraz menüsüne tıklıyorsunuz. Kimlik numarası, rapor referans numarası ve e-posta adresini dolduruyorsunuz. Açılan pencerede raporunuzda yer alan gecikmede olan hesabın kayıt referans numarasını dolduruyorsunuz. Açılan pencerede gecikmedeki bakiye kısmını işaretleyerek talep girişini tamamlıyorsunuz. Aynı site üzerinden şikayetinizin durumunu sorgulayabilirsiniz. Talebiniz bir iki gün içinde cevaplanıyor, hatalar düzeltiliyor. Sağlıklı günler dilerim.